Çorum'da asırlık türbelerin taşınma çalışması sırasında yüz yirmi yıllık kitabe bulundu. Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Yağbat, kitabenin belediye tarafından koruma altına alındığını söyledi.
E, şehrin merkezinde Kadeş Meydanı'nda Yavru Turna Mahalle sınırları içerisinde kalan e, Kıbrıs Caddesi'ne bağlayan yeni bir yol çalışması başlatmıştık. Bu yolda şehrimizin manevi e, iklimlerinden Garip Dede Türbesi, Safer Dede Türbesi ve Kan Dede Türbesi bulunmaktaydı. Biz belediye başkanımızın e, Yavru Turna Mahallesi muhtarı, muhtarımız, e, azaları ve mahalle sakinleri, e, ayrıca yine çocukluğu oralarda geçmiş şehrimizin e, en önemli metal sanatçılarından, e, ulusal düzeyde bilinen, ulusal düzeyde bilinen metal sanatçılarından Hasan Tuluk hocamız, bunlarla yaptığı istişare neticesinde e, manevi anlamdaki önderlerden olan e, bu türbelerin uygun bir alana taşınması konusunda görüş birliğine varıldı. E, örnek bir proje hazırlayacağız orada. E, şehrin e, güzelliklerinden, manevi güzelliklerinden olan bu üç türbemizi de belirlediğimiz bu alana e, taşıyacağız inşallah. E, bu e, türbelerden bir tanesi olan Garip Dede Türbesi'nin e, doğu tarafında bir de çeşme e, vardı ve bu çeşmenin e, kitabesini de biz o e, türbeyi kaldırırken e, koruma altına almıştık. Şu anda yedemin olarak elimizde tutuyoruz. E, İnşallah güzel bir proje hazırladığımızda e, Garip Dede, Safer Dede ve Kan Dede'nin bulunduğu bu alanda güzel de bir çeşme yapmak suretiyle, aslına uygun şekilde bir çeşme yapmak suretiyle o zaman itibariyle e, bin sekiz yüz doksan dokuz yılına e, miladi olarak tarihlenen e, kitabesinde çeşmeyi de yapmak suretiyle e, yapan kişinin hayratını yaşatacağız ve türbeyi de aslına uygun olarak o anlamda, o alanda e, yaşatmış olacağız. Garip Dede türbemizin doğu tarafında bulunan çeşmenin e, kitabesi bu. Kitabesinde hicri olarak burada e, bin üç yüz on yedi e, yılı yazıyor. E, yapılan hesaplamaya göre miladi olarak da bin sekiz yüz doksan dokuz yılına denk gelen bir çeşme. Yukarıdakini biz e, okuyabilen arkadaşlar, Osmanlıca okuyabilen arkadaşlara e, baktırdık. E, hayratı yapan kişinin e, adı ve hayratı olduğuna dair bir ifade var burada.